Sıkmışım dişlerimi gözlerim kanayana kadar. Çeyizimizde hüzün motifleri. Göçebe bir ağıt göğsümün derinliklerinde. Bu aşkın dönüşü yoksa, duman kırığı gözlerinde gecenin hıçkırıkları. Kırık keman sesi ve adağım var. Moraran her cayı düşlerim, ateşi delip ıslatır mendilimi. Kalbime dolar, sonsuz uykuma. Korkuya susamış yasa dışı bir rüzgar. Bu aşkın dönüşü yoksa, suya düşer kokusu menekşelerin. Deniz her zamankinden daha köpüklü. Serçeler bir garip ötüşlüdür. Martıları mavnalarla başka türlü dans eder. Hamuruna sevgi katılmış bu dünyanın. Küflü yüzler de yok, hiçlik de. Hani ne derler gözlerinden öperim çocuk. Gamlı sevda, şiir. Nem kalır geriye gülüm, seni alırlarsa benden. Tiksintiler toplamı, umutsuzluk sapağında ölüm.